Arkadaşlar herkese merhabalar. Hitit Bilgisayar. Şimdi Hitit'le alakalı benim e, YouTube kanalını ilk kurduğum dönemlerde çekmiş olduğum bir video var. Yaklaşık sekiz ay önce on bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yedi yüz on üç kişi izlemiş. Ben oradaki videoda e, elimde hisse senedi bulunmadığını, fakat şu Mayıs'ta, Mayıs Haziran ayında ben e, ilk Twitter hesabımı açmıştım. Orada çok fazla bu tarafla ilgili paylaşım yapmıştım ve çevremde borsaya ilgi duyan, merak duyan, ya orta uzun vade ne alayım diyen bir sürü insan vardı. Hitit'in orta uzun vade için iyi olabileceğini düşündüğümü e, söylediğim hisselerden bir tanesi. Şimdi oradaki videoda ben diyorum ki yüz kırk dört günlük E M A önemli, takip edilmeli. Linkini de unutmazsam arkadaşlar şu bölgeye bir yere koymaya çalışırım o videonun da. İzlemek isteyenler varsa izleyebilir. Şimdi bakın buradaki ana trendi yüz kırk dört günlük E M A taşıyor. yüz kırk dört günlük E M A'mız otuz lira on kuruşta kaldı. Ben videoyu çektiğim zaman şu on sekizlerde falan işte şurada acaba bir formasyon oluştu. Tekrar şu bölgeyi test ederse işte bir alım yapabileceğimi yine trade için orta uzun vade ben tutamıyorum arkadaşlar. Ben hayatımı trade ederek kazanan bir insanım. Benim aylık giderlerim var, aylık masraflarım var. Herhangi bir yerden de herhangi bir gelirim yok. Ee, belli bir miktar param var, bir sermayem var. Ee, işte bu parayı borsa, F X, e, Bitcoin, Bitcoin margin tarafında koruyup hayatını idame etmeye çalışan insanlardan bir tanesiyim. O yüzden arkadaşlar bakın orta uzun vade, yani burada bakın borsa tarafından bir uptrend yakaladığınız zaman e, ya bu insanların dediğini yapın, yaptığını yapmayın. Üstüne basa basa söylüyorum. Benim hala bakın şu bölgelerden alıp elimde tutan arkadaşlarım var. Temel analiz tarafına bakmayacağım arkadaşlar. Temel analizle ilgili videonun altına yorum gelirse bu bilançoya veya bundan sonra gelecek olan bilançolara elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bakmaya çalışırım. Şimdi teknik analiz tarafına geçtiğimiz zaman hisse senedinde şöyle bir trendimiz var bakın. Şöyle bir trendimiz var. Şu yüz kırk dört E M A'yı kapatalım.
Burada arkadaşlar ana trend desteğimiz bakın birinci temas. Şurada bir trend likiditesi alımı. Daha sonra ikinci temas, üçüncü temas. Şurada şu anda hisse fiyatı bu şekilde devam ediyor. Şurayı kaldıralım ya da şurayı saklayalım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şurayı bir saklayalım. Burada şurada bir küçük çanak oluşumumuz var. Bakın şurada küçük çanak hedefinde şu bölgede bir satış yedi. Daha sonra bir de hisse senedimizde şurada bir fincan kulp yapısı oluşuyor. Fincan kulp hedefi kırk dört yirmi sekizde tamamlandı. Şimdi günlüklerde trendde bakın en ufak bir bozulma yok arkadaşlar. Haftalıklarda, dört saatliklerde trendimizde en ufak bir bozulma yok. Fakat şuradaki yukarıya doğru bakın. Özellikle buradaki formasyon tamamlanmalarında yukarıya doğru şu mumlara ben reversal mum diyorum. Reversal yani yukarıya doğru fitilli mumları ben çok fazla özellikle formasyonlar tamamlandığı zaman sevmiyorum. Fakat üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar bakın. Hisse senedinin trendine en ufak bir bozulma yok. Yani burada işte reversal mum gördüm, satayım mı? Yani o kara, karar, para, takdir sizin. Pandemi döneminde bakın, pandemi döneminde elimde aldığım Sasa, Türk Hava Yolları hisseleri vardı. Onları tutsaydım benim bugün işte bu reversal mumlara bakmayıp orada trendi takip etseydim benim bugün e, çalışma hayatı, bütün gün ekran bakma hayatı gibi bir derdim olmayacaktı. Yani çok bilmek de çok fazla iyi değil arkadaşlar. Bakın çok bilmek de çok fazla iyi değil. E, sitede bir komşum vardı mesela pandemi döneminde. Ben kendimin yapamayacağını, e, abi elimde para var ne alayım dedi. Ya dedim pandeminin en kötü zamanı Mart'ın on yedisi ile yirmisi yeni geçmiş. Bir sürü insan V İ O P tarafında battı. Ee, Türk Hava Yolları yıkıldı. yedi liralar, sekiz liralar. Türk Hava Yolları topluyorum. Pegasus topluyorum. Ee, Sasa topluyorum. Ya elindeki bütün parayla orta uzun vade kardeşim dokunmayacaksan Sasa al. iki sene, iki buçuk sene, üç sene dokunma dedim. O gün mesela o arkadaş bilgisayar mühendisiydi. Alsaydı şu an on bin, on beş bin dolarlık bir hisse alsaydı şu an en kötü iki, iki buçuk milyon lira parası vardı. Ha sen aldın, sen ne yaptın? Ben arkadaşlar yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde altmış işte kar gördüm. Yukarılarda trade ettik. Aldık, sattık, stop olduk. O oldu, bu oldu. Ben mesela Türk Hava Yolları ile Pegasus'tan o dönem yüzde kırk ile yüzde altmış arası bir para kazanmıştım. Kralım ben diye dolaşıyordum ortalıkta. Yani hani pandemi dönüşü sonrası bir uptrend başlamıştı. Orada bir tepe oluştu. İşte ya bir formasyon hedefi gördük ya bir şey gördük. Ben o dönem aldığım senetleri satmasam benim şu anda arkadaşlar parayla bir işim yoktu. Havacılık senetlerinde bakın trendler çok sert oluyor.
Hitit havacılık tarafına yazılım yapan arkadaşlar sektörde hizmet gösteriyor. Bakın Pegasus örneği var. Türk Hava Yolları örneği var. D O K örneği var. Yani orta uzun vadede asıl olan trend ise trendde bir bozulma yok. Fakat şuradaki büyük çanak hedefi ve küçük çanak hedefi tamamlandı. Aynı zamanda arkadaşlar bakın şurada bizim aşağıdan gelen bir hoparlör formasyonumuz var. Ben bu formasyonu hoparlör formasyonu diyorum. Daha önce işte A G E S A'da şuralarda bir yerde çizmiştim. Hatırlayanlar varsa, kanalı düzenli takip eden arkadaşlar varsa hatırlarlar. Ee, ve arkadaşlar şöyle bir yapı yakalamıştık o dönem A G E S A tarafından. Arkadaşlar bakın şunu kırmızıyla çizersek daha sağlıklı olur. Çok özür dilerim. Aynen. Kırmızıyla çizersek daha sağlıklı bir yapı göreceğiz. Yani şurada bir işte hoparlör formasyonu diyorum ben buna. Aslında başka bir ismi muhakkak vardır. Biz kendi aramızda işte hoparlör formasyonu, hoparlör formasyonu diyoruz. İsmi öyle kaldı. Yani biz öyle diyoruz, öyle kaldı. Burada bakın birinci temas bir satış geldi. Şurada ikinci temas altında kuvvetli bir satış geldi ve burada bir reversal mum yapısı bıraktı. Şurada tamamlanan da bir fincan kulp vari bir yapı var arkadaşlar. E, hisse senedinde şu anda Hitit tarafında teknik durum bu. Hitit tarafında trendde bir bozulma yok. Eğer arkadaşlar bakın Hitit tarafı ana trend desteğine kadar, yani şu bölgelere kadar tekrar bir test ederse orta uzun vadede endeks bozulur, o olur bu olur arkadaşlar. Beni ilgilendirmiyor. Eğer orta uzun vadede bakın şuradaki tekrar trend desteğini test ederse veya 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 yüz kırk dört günlük E M A bakın trendi tutuyor arkadaşlar. yüz kırk dört günlük E M A trendi tutuyor. Arkadaşlar bakın yüz kırk dört günlük E M A burada trendi tutuyor. Aklınızdan çıkarmamanız gereken bir nokta. yüz kırk dört günlük E M A'nın altında ben trendi çok fazla sağlıklı kendi adıma bulmam. Eğer yüz kırk dört günlük E M A'ya burada bir test yaparsa altında stop olacak şekilde bakarım. Tekrar yüz kırk dört günlük E M A'nın üzerine attı. yüz kırk dört günlük E M A'nın üzerine trendi orta uzun vade trend yapısında herhangi bir bozulma görmezsem e, takip edebildiğim kadar arkadaşlar bakın takip edebildiğim kadar elimden geldiğince takip etmeye çalışacağım. Amerikan doları tarafına bakmadım. Bakalım bir şeyler çizmiş miyim? Hitit'te bir saniye. Bakın Amerikan doları bazında da şöyle bir ne çizmişim arkadaşlar bir bakalım. Ha, şurada bakın.
Şurası kırıldı. Ne oldu arkadaşlar? Bakın yukarıya doğru bir trend başlattı. Burada birinci temas. Şuraya bir likidite alımı diyelim. İkinci temas. Burada acaba bakın üçüncü temas gelir mi? Şurada bir de bizim bakın ara bir trendimiz oluşmuş. Birinci temas, ikinci temas. Buranın bir altına sarkmış. Şurada bir trend likiditesi alınmış. Bakın şurada ve şurada bir trend likiditesi alınmış. Şu anda burada Amerikan doları bazında tutunmaya çalışıyor. Fakat arkadaşlar bakın burada da ilginç bir yapı var. Şurası acaba bakın şurası acaba yani bir fincan kulp formasyonuna Amerikan doları bazında evrilir mi? Bakın şurası Amerikan doları bazında bir fincan kulp formasyonuna orta uzun vadede evrilir mi? Burası da bakılması gereken noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Burada ben hani fincan, kulp, Ahmet, Mehmet, işte bardak, çanaktan çok arkadaşlar bakın şurayla şurada bizim benim bir ara trendim oluşmuş. Birinci temas, ikinci temas. Buranın altında bakın şu anda burada Amerikan doları bazında bakın. Buranın altında. Günlük kapanış gelirse stop olurum. Tekrar üstüne atarsa market maker'la beraber trendin devam ettiği noktaya kadar devam etmeye çalışırım. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.